Merhaba arkadaşlar, ben Haktan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video özel bir video. Ne yapacağız? Özel video derken kastettiğim şey Mavili Ada, aynı zamanda Kalkanlı Ada. Şöyle bir gözcülük yapalım. Hemen kısa bir gözcülük. Arkadaşlar mavi heykeller var. Tozlamış. İki tane kalkan koymuş. Maşallah. Ve karargah canı. Ben topladım, yaklaşık üç nokta üç milyon kusur yapıyor. Yani bayağı bayağı fazla. Şöyle bir saldır diyeceğiz. Evet. Çift kalkan biraz zor iner. Tamamdır. Şimdi şu güzergahtan gidelim. Tamamdır. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Hadi bir daha, hadi bir daha. Aferin size be. Bu kadar. <laughs> üç nokta üç milyon indi arkadaşlar. <laughs> Ama kalkanın bir tanesini yaylımda indirdim. Yoksa <laughs> indiremezdik. Elimize kolumuza sağlık. Evet, bu videoda bu kadar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.